Merhaba herkese, iyi haftalar. TKFEN günlük grafik. Şöyle göstereyim, yeni izleyen arkadaşlar vardır. Şimdi 2019 Haziran'dan beri bir düşen trendi var. Kıramıyor yani, devamlı altında kalıyor. Geliyor arada sırada bir dokunuyor, yakınlaşıyor falan, olmuyor. Gene tabii beklentimiz vardı geçen haftalarda bu grafikte izleyen arkadaşlar hatırlar. 20 Kasım videosuydu herhalde, 20 o civardaydı ya da bir dokunma, temas etme bekliyorduk zaten. 15.70-80'e bir temas etti. Tekrar düşen trendi. Oradan tekrar aşağı. Şimdi şu anda ortalama desteğini alıyor TKFEN. Burada bütün ortalamalar artık iç içe girdi. 50 gün, 20 gün, 200 gün. Yani o kadar bir stabil gitmeye başladı ki TKFEN. Arada böyle bir ayrılıyor ortalamalardan yukarı veya aşağı. Ondan sonra tekrar yerine geliyor. Şu anda tüm dediğim gibi ortalamaların üstünde. Şimdi pozitif ortalamanın üstünde olması, yani negatif değil ama şey önemli. 14.76-75 civarı önemli. Kırarsa 14.50, oraya da kırarsa 14.35. Tabi orası da kırılırsa kısa desteklerden bahsediyorum. Yani kısa trade eden varsa oraya da kırarsa 13-12'ye kadar gevşeme beklenebilir. Yukarı doğru hareketlerde yani 15.60 lira bir tekrar gelmesi halinde 15.70 lira, orada kırılım olup olmadığına bakmak lazım. Eğer kırılım olmazsa tekrar ortalama desteğine, 50 gün desteğine doğru, hareketli ortalamasına doğru gelmesi beklenir. Zaten hep aynı hareketi yapıyor yani. Farklı bir şey. Bunu alıyorlar aşağıdan. Söyleyeyim ben size. Muhtemelen 14'lerden 15'lerden maliyetlenip biraz yukarıda dağıtmaya başlıyorlar gibi bir şey var. Burada bir şey yok. Özel bir formasyon falan filan, hani bir şeyden bahsetmek mümkün değil. Onu söyleyeyim. Öyle bir formasyon da yok. Kısa vadeciler için ama akım hala yukarı. Yani 13 küsürlerde şuralarda maliyetlenen arkadaşlar için söylüyorum. Onlar için akım hala yukarı devam ediyor. Ne zamana kadar? Dediğim gibi 14.76 desteğe kırılana kadar. RSI hafif yatay aşağı böyle MACD'de artık histogram falan silikleşmiş, küçülmüş. Yani daha aşağı vermiyor ama o da yatay bir görünüm veriyor. Bir siyah mum olursa %1-2'lik muhtemelen o da aşağı doğru kesmeye başlayacaktır. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Yani TKFEN zannederim BIST 100'de bu tür bir majör trendi kıramayan birkaç firmadan biri olarak kaldı şu an. Yani belki de tek. Tam hepsini şimdi hatırlamıyorum ama Halkbank var mesela. Vakıf var mıydı hatırlamıyorum. Bu tür bir düşen trendi var. Şimdi bankacılıkta diğer bankalarda yeni hikaye var mesela. Onlar o trendlerin altında kaldılar. Biraz kıramadılar. Ama onlarda bir şey var işte. Özellikle Halkbank'ta bu yaptırım maptırım hikayeleri falan filan olduğu için onda bir hikaye de var yani o trendi kıramamasını gerektiren. Şu an onları hafif kırıp trendin hala tam kıramadılar bile. Yani 4-5 mum oldu ama hep trendin üstünde kapatıyorlar. <clears throat> Yani TKFEN o hareketi bile henüz yapamadı. <clears throat> Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok TKFEN için. Yani bu grafik ne zaman bu majör trend, düşen trend kırılır, bu TEKFEN ondan sonra yukarı hareketler beklenir. Zaten bu gidişle, bu daralma ve sıkışmayla yani 12.84 aşağıda kıramadıkça muhtemelen Mart ayında artık bu bir zamansallıktan bir kırılım olup olacak gibi duruyor daha doğrusu. Yani burada bu zamansallıktan kırılım olursa da zaten dönüp bakıyoruz da her hafta, o zaman da bakacağız bakalım yukarı doğru bir hareket tetikleyecek mi yoksa belli bir bantta yatay bir harekete mi saracak? Herkese iyi haftalar dilerim.